Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım ve ayrıyeten yeni bir içerikte karşınızdayım. Bu içerikte şöyle olacak. Sadece yarış yapacağız. Yani yarış yaparak para kazanacağız ve yavaş yavaş gelişeceğiz. Tabii şöyle bir şey var. Kutu toplamak, ne bileyim böyle burger almak falan yasak. Sadece böyle yarış yaparak para kazanabileceğiz. Ve böyle böyle arabamızı değiştireceğiz, arabamızı güçlendireceğiz falan. Yani gerçekten de bayağı güzel içerik olacak. Eğer bu içeriğin daha fazla gelmesini istiyorsanız sizlerden şöyle bir üç yüz like bekliyorum. Eğer üç yüz like gelirse bu serinin devamı gelir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Açıklama kısmında da Discord linkimiz var. Discord'da da gelebilirsiniz. İsterseniz hadi yavaştan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta şöyle bir tane Tofaş'ımız var. Ve ayrıyeten de şöyle bir yirmi beş bin T L paramız var. Öncelikle bu araba bayağı bir yavaş olduğu için birazcık güçlendirmemiz gerekiyor. Öbür türlü hani yarışarak elimizdeki parayı da kaybederiz. Şimdi yirmi beş bin T L'ye şöyle bir motor alırsak yüz otuz beygir güç veriyor. Onun için şu yirmi beş bin T L'lik motoru satın alalım öncelikle. Ve arabamız şu anda iki yüz seksen H P. Yani birazcık daha güçlü oldu eski halinden. Şimdi şöyle bir oyuna girelim bakalım. Oğlum bu ne biçim araba lan? Neyse arkadaşlar şimdi bizim bir yarışacak birisine ihtiyacımız var. Mesela bu arkadaşın arabası iki yüz kırk H P'ymiş. Yani her türlü alırız. Şöyle bir yarış isteği atalım. Galiba arkadaş A F K. Öylece duruyor. Neyse biz de şöyle gidelim, kendimize yeni bir yarışacak birisi bulalım. Mesela bakın burada şöyle bir tane Tofaş var. Aa şurada olur lan aslında. Ama yarış atma özelliği daha gelmedi ki. Dur bakayım şunun bir süresi de olsun. Ha tamam geldi. Şöyle bir yarış isteği atalım arkadaşlar. Oğlum nereye gidiyorsun, gelsene. Gel bir yarış yapalım gel. Evet yarış isteğini attım ve arkadaşımız kabul etti. Ben baya baya bu arkadaşı geçeceğime inanıyorum. Hatta şöyle gördüğünüz gibi önde başladık. Oğlum yalnız baya arkamızda şu anda ha. Arkadaşlar baya baya tokatladık ya. Baya bir arkamızda kaldı. Ne oluyor lan? Yarışı iptal mi etti? Ne yaptı arkadaş anlamadım ki. Direksiyonu çeviriyorum ama araba dönmüyor. Neyse arkadaşlar işin sonucunda yarışı kazanan biz olduk. Ve şu anda beş bin T L'miz var. Temiz para, güzel. Böyle böyle gelişeceğiz işte. Altımıza daha güzel arabalar falan alacağız. Şimdi bize yarışacak birisi daha lazım. O da bakalım kim olacak. Aa yalnız bunlar bayağı bir güçlü ha. Evet bunlar bayağı bir güçlü. Bunları alamayız. Bize şöyle birazcık daha güçsüz kişiler lazım. Bakın burada mesela şöyle bir tane araba vardı. İstek atalım bir dakika. Arkadaşlar şimdi de şöyle bir tane arabayla yarışa girdim. Bunu da her türlü alırız. Evet yarış başladı ve arkadaşımızdan önce kalktık. Biz onun bayağı bir önündeyiz gördüğünüz gibi. Evet yarışı şu anda kazandık gördüğünüz gibi yine. Ama yalnız bu yarışlar birazcık şey böyle ya. Hani nasıl denir ona? Böyle birazcık az kazandırıyor. Şöyle şuna bir yarış isteği atalım bakalım. Böyle bir on bin T L falan kazandıran yarış vardı. Onu yapacağız da galiba bu arkadaş da A F K. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. Yeni yarışacak kişiler falan illaki buluruz. Burada şöyle bir tane Tofaş buldum. Bir yarış isteği atalım bakalım arkadaşımıza. Bizim arabamız her türlü bunu tokatlar da. Evet size bahsettiğim yarış buydu. Ama arkadaş bizi geçiyor galiba. Bir dakika. Ha kazanıyoruz lan, dur. Arkadaşlar bu yarıştan bayağı güzel bir para kazanabiliriz. Ama tabii öncelikle bir kazanmamız lazım da adam bizi bayağı bir geçiyor. Oğlum hayır kaybedemem, hayır lan. Evet şu anda kazanıyoruz, güzel. Evet bayağı bayağı kazandık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ve on bin T L'mizi aldık. Yani bizim bu yarışlardan yapmamız gerekiyor. Bu yarışlar bayağı fazla kazandırıyor bize. Ama arabamız birazcık güçsüz olduğu için böyle zor kazanıyoruz yarışları. Bakın mesela hemen bir yirmi bin T L biriktirdik bile. Daha fazlasını yapacağız arkadaşlar, bekleyin. Oğlum bu arada bizim peşimizden geliyormuş lan bu. Arkadaşlar burada böyle bir tane Supra var da yarışalım mı bilmiyorum. Ama yine de bir şansımı deneyeceğim. Evet arkadaşımız kabul etti. Tekrardan şöyle en alttakini seçelim. Ve yarış başladı. Galiba yine kazanıyoruz biz. Evet yine kazanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yarışımızı kazandık. Hesapta da şu anda otuz bin T L var. Arkadaşlar şimdi şöyle bir on bin T L'lik turboyu alacağım. Bu turbo şöyle yirmi sekiz beygir veriyor. Evet oyuna girdim ama bunlar bayağı bir güçlü. Oğlum adamların beygirlerine bak lan. bin yüz altmış bir H P, altı yüz elli bir H P. Şu arkadaşınki kaç H P? dokuz yüz yirmi beş H P. Yok bunlarınki bayağı bir güçlü. Biz bunları var ya hiç alamayız. Onun için böyle birazcık daha güçsüz arabalar lazım bize. Onu da hemen şimdi buluruz zaten, sıkıntı yok. Aa bak mesela buradan Mercedes var. O da yarışmaz gibi duruyor ya. Neyse illaki bir yarışacak birilerini buluruz. Arkadaşlar bayağı güçlü arabalar var yalnız ha. Biz bunlarla yarışamayız ki. Oha oğlum F bir falan geliyor, ne oluyor lan? Acaba şu Supra kaç beygir? Abi güçsüz lan, bunu alırız. Dur şöyle yarış isteği atalım. Evet arkadaşımız yarış isteğimizi kabul etti. Oğlum yeniliyoruz dur. Abi sen benim niye peşimden geliyorsun ya? Arkadaşlar şu anda bizi geçti. Ama ben kazanıyorum nasıl oluyorsa anlamadım ama. Acaba şöyle fren yapsam ne olur? Arkadaşlar durarak yendim. Oğlum çok garipti lan. Güzel güzel, bu şekilde para kazanabiliriz. Onlar gaza basıyor, biz duruyoruz. Aa şurada bir tane araba var, dur bakayım şuna şöyle bir yarış isteği atalım. Evet bu arkadaşımız da A F K. Burada da şöyle bir tane Tofaş var. Bununla da yarışabiliriz aslında. Ama şuradaki Mazdalı arkadaş yarış isteğimizi kabul etti. Bunu her türlü alırız arkadaşlar, sıkıntı yok. Evet yarış başladı ve biz önüne kalktık. Kendisi şöyle arkamızda. Bu yarış her türlü bizde ya, aynen. Ve dediğim gibi kazandık. Arkadaşlar bu çocuk canına susamış galiba. Yarış isteğimizi tekrardan kabul etti. Ve biz yine tabii ki de yine önde başladık. Hatta şöyle yarışın sonunda gazdan bile çektim elimi. Gel bir daha gel gel. Arkadaşa yine yarış isteği attım ve yine kabul etti. Oğlum bu çocuk bayağı kolay lan. Bak yine kazandık gördüğünüz gibi. on bin T L hemen geldi. Abi çocuğa acıdım ya. üç kere yarış yaptık, üçünde de kaybetti. Bu arada bizim hesapta kırk dokuz bin T L var. Yavaş yavaş paralar geliyor. Arkadaşlar bu arada şu Tofaş'ı birazcık modifiye edelim ya. Evet modifiye yerine geldim ve arabamız şu anda havada duruyor. O da niye oldu anlamadım. Her neyse. Şimdi ben arabamın rengini şöyle bir beyaz yapacağım. Önüne de şöyle bir tampon takalım. Arkasına tampon takmayacağım ya. Yok arkadaşlar bunlar kötü, bunları boş verelim. Ön tamponunu yapalım şöyle bir. Evet arkadaşlar arabanın önü böyle oldu. Şurada şöyle ufak bir bug oldu ama o kadar da olur. Arkası da böyle oldu. Burası da birazcık kötü oldu ama ben videonun dışında bunu düzenlerim. Birazcık daha güzel olur arabamız. Oğlum ne oluyor lan? Evet arkadaşlar cillop gibi Tofaş'ımız oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tane Tofaş'la yarışacağız. Oha oğlum bu adamın arabasında ne var lan? Abi arkadaş bizi geçiyor, bir dakika. Oğlum az kalsın yeniliyorduk ha, vallahi diyorum ha.
Ne? Abi nasıl olur? Bu sefer kazanacağım arkadaşlar, bir dakika. Evet şu anda ben öndeyim. Abi korkudan elimi gazdan çekemiyorum lan. Evet bu sefer kazanan ben oldum. Hayda böyle bir tane Honda geldi. Şuna bir yarış isteği atalım bakalım. Ama kabul etmedi, korktu. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyuna güncelleme geldi. Ve bu güncelleme de şu anda beta'da. Bu yüzden herkes beta'da olmadığı için şöyle odayı göstereyim size. Bayağı az kişi var. Yani yarışacak kişi bulması da bayağı zor. Herkes böyle yarışa gelmiyor. Ama ben bir şekilde yarışacak birilerini bulacağım. Arkadaşlar şöyle eski model bir Mercedes'e yarışa girdim. Bunu her türlü alırız gibime geliyor. Hatta şöyle tokatladık, göstereyim size. Kendisi de yarıştan ayrıldı. Ama biz paramızı her türlü alırız arkadaşlar. Yalnız bizim araba yamulmuş ya. Arkadaşlar bir tane B M W ile yarışa girdim ve durduğum yerde yine para kazandım. Abi bu tür yarışlar var ya aşırı kolay oluyor ha. Bak geliyor, bak bak. Gel yine yarışalım gel. Abi adam ne yapıyor lan? Oha oğlum orada takla falan açtı, gördünüz mü? Arkadaşlar oyuna şöyle yeni gelen Sprinter'la yarışa girdim ve direkt birinciyiz hani. Bayağı bir arkamızda o da. Abi bayağı yavaşmış lan bu araba. Evet yarışı da kazandım gördüğünüz gibi. Adam bir kere daha yarışmak istedi lan. Tamam yarışalım, sıkıntı yok. Ve yine birinciyiz. Aa oyundan çıkmış galiba lan. Neyse olsun arkadaşlar, her türlü paramızı alacağız. Şöyle bitiş çizgisini geçelim. Gördüğünüz gibi paramız geldi. Yalnız bizim arabanın benzini de bitiyor ha. Her neyse arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi eğer üç yüz like gelirse bu serinin devamı gelir. Açıklama kısmında da Discord linkimiz var. Discord'a da gelebilirsiniz. Bildirimleri açarak da videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.